Yine ne oldu apartman yengesi ya?
Ne olsun Ninja Bey? Senin dövüş talebelerinden biri apartmanın otomatiğini kırmış.
Ninja kişi ne istesin apartmanın otomatiğinden? Bir dövüş sanatçısı yapmaz öyle şey. Başka birisi yapmıştır.
Görenler var. Otomatik sönmüş. O sırada merdivende olan senin talebelerden biri uçup ayağıyla bir vurmuş otomatik düğmesine. Işığı yakmış Hanzo. Ama düğmeyi de kırmış.
Tamam, tamam yenge. Takarım ben oraya bir otomatik. Hadi sen merak olayına girme. Güle güle.
Akşama takılacak o otomatik. İmza topluyoruz zaten, attıracağız sizi bu apartmandan. Ninjalarmış. Heh. Bir gün apartman arasında kıstırıp çok fena döveceğim birinizi.
Deli bünyesi var bu kadında, deli. Aslında sıkı bir eğitimle iyi bir dişi ninja olabilir. Artı yıkar her yeri.
Hocam. Ne hocam? Yine niye gelmiş o apartman yengesi?
Söylediğine göre bizden birileri apartmanın otomatiğine uçan tekme atmış. Artı kırıp dökmüş otomatiği.
Aa, iftira hocam. O kadın da apartmanda ne olsa bizden biliyor. Geçen gün de tutturmuş posta kutularına işiyorsunuz diyor. Yani kadın olmasa kıracağım bir tarafını, ondan sonra alçısına imza toplayacak ha. <laughs>
Ruhunun yılarını eline al Samim. Ne biçim konuşuyorsun sen öyle? Öfke bir ninja için en azılı düşmandır. Apartman yengesi maddi alemde cins bir çıbanbaşı olabilir. Manevi dünyana girip ruhuna çekiçle vurmasına izin verme. Öfke yok.
Buyurun hocam, bize katılın. Allah ne verdiyse dövüşelim artık.
Siz devam edin. Benim çalışmam lazım.
Aa, siz hakikaten komple bir sanatçısınız hocam ya. <laughs> Vallahi böyle müzik yeteneğiniz olduğunu bilmiyorduk biz.
Yok canım, daha yeni başladım. Kurs alıyorum.
Tabii hocam. Yani bünyesi dinlenir insanın. Zihin arada bir böyle istirahat etmek ister. Müzik ruha ne de olsa gıda bir olay yani. <laughs>
Kursa para da vermiyorum. Mesut Hoca bana bağlama öğretiyor. Ben de ona ninjalık öğretiyorum. İşte aramızda anlaşıp gidiyoruz.
Maşallah pek de şık bir alet. <laughs> Hadi hocam ya bir şeyler dımbırdatın da biz de söyleyelim.
Daha henüz acemiyiz ya, ne çalayım? Ben adama tekme atmayı falan öğrettim. O da bana sazı tutmayı falan öğretti. Yani henüz olayın başındayız yani.
Bırakın hocam ya. Hadi olduğu kadar. Hadi başlayın başlayın hadi.
Hadi. Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Güneş doğar, kaybolursun vay aman. Ay ışığı der durursun vay aman. Yakam olsun sen. Ay ışığı.
Yapmayın bakayım ninjalar. Böğürüp durmayın apartman arasında.
Bak şimdi gidiyorum karakola. Edepsiz adamlar. Aile var lan burada, aile.
Cadalosun sen vay aman.